Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde eldesiz toplama işlemini yapacağız. Eldesiz toplama işlemini iki basamaklı sayıları kullanarak yapacağız. Bu yüzden iki basamaklı sayıları bir hatırlayalım. Ekranda gördüğümüz gibi iki rakam kullanılarak yazılan sayılara iki basamaklı sayılar diyorduk. İki basamaklı sayıların bu maviye boyanan bölümündeki bulunan rakamın bulunduğu basamağa birler basamağı diyorduk ve birler basamağında birlikler bulunuyordu. Bakın sayımız altı, birler basamağındaki sayımız altı, birler basamağındaki bulunan bu sayı altı tane birlikten oluşuyor çünkü rakamımız altı. Burada gördüğümüz ve kırmızıya boyadığımız rakamımız ise onlar basamağında bulunuyor. Sayımız üç olduğu için de bu onlar basamağında üç tane onluk var. Onlar basamağındaki sayı onlukların miktarını anlatıyor. Birler basamağındaki sayı ise sayının sahip olduğu birliklerin miktarını anlatıyor. Şimdi biz bu iki basamaklı sayıları kullanarak toplama işlemi yapacağız. İlk işlemimiz on üç sayısı ile yirmi iki sayısının toplanması. Bakın görüyoruz burada toplama işaretimiz ve bu bir toplama işlemi. Şimdi biz bu on üç sayısının toplanacak olan iki sayıdan biri olan on üç sayısının onluklarını ve birliklerini gösterelim. Sayımız on üç olduğu için burada bir onluk var. Burada ise üç tane birlik var. Sayımız yirmi iki. O da nedir? iki tane onluktan iki tane birlikten oluşacak. Şimdi biz bunları toplayacağımız için toplama çizgimizi ve toplama işaretimizi koyduk. Şimdi birliklerle birlikleri, onluklarla da onlukları toplayacağız. üç birlik, iki birlik daha, beş birlik eder. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Peki bir onluk, iki onluk daha, bir, iki, üç onluk yapar. Sayımızın onluk sayısı üç. Sayımızda beş tane de birlik var. O halde biz burada onlar basamağına üç, birler basamağına ise beş yazacağız. Sayımız gördüğünüz gibi üç onluğu otuz yapar. beş birlikte beş yapar. Sayımız otuz beş.
üç onluk, beş birlik. O halde bu iki sayının toplamını otuz beş bulduk. Burada dikkat ederseniz birliklerle birlikleri topladık. Onluklarla da onlukları topladık. Birliklerin toplamını birliklerin altına, onlukların toplamını ise onlukların altına yazdık. Aynı burada olduğu gibi birliklerle birlikler toplandı. Birliklerin altına yazıldı. Onluklarla onluklar toplandı. Onlukların altına yazıldı. Ben bunu daha akılda kalıcı olması için şöyle bir örnekle açıklamak istiyorum. Bakın burada iki tane farklı ağaçlar var. Buradaki ağaçlar armut ağacı, buradaki ağaçlar ise elma ağacı. Peki aynı sayılarımızda olduğu gibi burada da ağaçlarımız var. Şimdi armutları biz bu sepete toplayacağız. Elmaları ise bu sepete toplayacağız. Yani bu ağaçtaki armutlar ile bu ağaçtaki armutları biz bu sepete toplayacağız. Hemen ağaçların altında bulunan sepete. Bu ağaçtaki elmalar ile bu ağaçtaki elmaları bu sepete toplayacağız. Hemen ağaçlarımızın altında bulunan sepetlere. Bu ağacımızda üç tane armut var. Bu ağacımızda ise dört tane armut var. Armutları ne yapıyorduk? Bu sepete topluyorduk. Şimdi toplayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç armut, dört armut daha, yedi armut yaptı. Şimdi elmaları ise bu sepete toplayacağız. iki elma, bir elma daha. bir, iki, üç elma. Şimdi üç elma bu sepette toplandı. iki ağaçtan gelen üç elma, iki ağaçtan gelen yedi armut ise bu sepete toplandı. Elmalarla armutlar farklı farklı sepetlerde toplandıkları için elmalarla armutlar birbirleriyle karışmadı. Toplama işleminde de aynı bu şekilde yapıyoruz. Birliklerle birlikleri topluyoruz ve hemen birliklerin altına yazıyoruz. Aynı hizaya onluklarla onlukları topluyoruz. Hemen onu da onlukların altına yazıyoruz. Tıpkı bu ağaç örneğinde olduğu gibi armutları, ağaçlardan gelen armutları hemen altındaki sepete topladık. Ağaçlardan gelen elmaları ise hemen altındaki sepete topladık. Bu mantıkla işlemlerimizi yapacağız. Şimdi hemen bir örnekle konuyu pekiştirelim.
kırk beş ile otuz biri toplayacağız. Hemen bu sayıların onluklarını ve birliklerini gösterelim. kırk beşin dört tane onluğu, beş tane de birliği var. Bakın dört onluk, beş tane de birlik. otuz birde ise üç onluk ile bir birlik var. üç onluk, bir birlik. Ne yapıyorduk biz? Hemen toplama çizgimizi, toplama işaretimiz artıyı koyduk. İşlemimizin toplama işlemi olduğu belli. Burada birliklerle birlikler toplanıyor. Onluklarla da onluklar toplanıyor. Birliklerle birlikler toplanıp hemen onların altına yazılıyor. Onluklarla onluklar da toplanıp hemen onların altına yazılıyor, konuluyor. beş birlik, bir birlik daha, bir, iki, üç, dört, beş, altı birlik yapar. Peki onluklarla onluklar toplanacak. dört onluk, üç onluk daha, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi onluk yapar. O halde yedi onluk, altı birlik. Hemen şuraya da yazalım. yedi onluk, altı birlik. Gördüğünüz gibi yetmiş altı. Çünkü yedi onluğun yetmiş yapar. altı birliğinde altı yapar. Sayımız da yetmiş altı olur. Ne yaptık burada? Gördüğünüz gibi birliklerle birlikler toplantı alta yazıldı. Onluklarla onluklar toplantı hemen o toplanan onlukların altına aynı hizaya yazıldı. Bu çok önemli toplama işlemimizin doğru olması açısından. Şimdi artık onluklar ve birlikleri göstermeden sayının üzerinde, sayıların üzerinde işlem yapalım. Ne demek istiyorum? Bakın toplama işlemimiz artık onlukları ve birlikleri göstermeden bu sayılar üzerinde işlem yapacağız. Ne yapıyorduk? İlk başta birliklerle birlikleri topluyoruz. Peki toplanacak birlikler ne? beş ile üç. O halde hemen işlemimizi yapalım. beş aklımda. Peki bu beşin üzerine kaç ekleyeceğim? üç ekleyeceğim. beş aklımda. beşin üzerine sayıyorum. beş aklımda. üç ekliyorum üzerine. altı, yedi, sekiz. O halde beş, üç daha sekiz yaparmış. beş, üç daha sekiz. Hemen bu sayıların altına aynı hizaya yazdım. Şimdi geldik diğer sayıları toplamaya. Geldik onlar basamağına. Onlar basamağında bir ile beş toplanacak.
Bir aklımda. Peki ben bu birin üzerine kaç ekleyeceğim? beş. O halde parmağımla beş yaptım. birin üzerine ekleyeceğim. bir aklımda. Birden sonra sayıyorum. beş sayacağım. Parmağımla da beş yaptım. Sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. O halde bir al, bir, beş daha altı yaparmış. Sonuç altmış sekiz. on beş, elli üç daha altmış sekiz yapıyormuş. Bir başka örnekle devam edelim. kırk üç ile otuz beşi toplayacağım. İlk olarak birliklerle, birler basamağıyla başlıyordum işleme. O halde üç ile beşi toplayacağım. üç aklımda, üçün üzerine beş ekleyeceğim. Parmağımla beş yaptım. üçten sonra sayıyorum. üç aklımda, üçü saymıyorum. üçten sonra devam ediyorum. Parmağımla beş yaptım. Sayıyorum. üç aklımda. dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç, beş daha sekiz yaparmış. Yazdım. Geldik şimdi onluklara. Onlukları toplamaya, onlar basamağındaki sayıları toplamaya. dört aklımda. dördün üzerine üç ekleyeceğim. Parmağımla üç yaptım. dörtten sonra sayıyorum. dört aklımda. beş, altı, yedi. dört, üç daha yedi yapar. Onu da yazıyorum. O halde sonucu buldum. Sonuç yetmiş sekiz. Son örneğimizde yapalım ve dersimizi bitirelim. Şimdi otuz dört ile kırk ikiyi toplayacağım. İlk olarak birliklerle başlıyorum. dört ile ikiyi toplayacağım. dört aklımda. Üzerine iki ekleyeceğim için parmağımla iki yaptım. dörtten sonra sayıyorum. beş, altı. O halde dört, iki daha altı yaparmış. Geldik onluklara, onlar basamağına. Şu şekilde gösteriyorum. Onlukları toplayacağım. üç ile dördü toplayacağım. üç aklımda. Üzerine dört ekleyeceğim için dört parmağımı gösterdim. üç aklımda. Sayıyorum, üzerine dört sayacağım. Evet, üç aklımda. dört, beş, altı, yedi. üç, dört daha yedi yaptı. O halde sonuç yetmiş altı. otuz dört ile kırk ikinin toplamı yetmiş altı yaptı. Burada ne yaptık? Birliklerle birlikleri topladık. Hemen bulduğumuz sonucu birliklerin altına aynı hizaya yazdık. Onluklarla onlukları topladık. Bulduğumuz toplamı hemen onlukların altına aynı hizaya yazdık. O halde birliklerle birlikler toplanacak, onluklarla da onluklar toplanacak. Şimdi çocuklar, bu yaptığımız işlem eldesiz toplama işlemiydi. Bir sonraki dersimizde eldeli toplama işlemi yapacağız. Eldeli toplam işleminde elde ne demek onu o zaman anlatacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.